Max Sağlam, Ekrem Yörükoğlu ben. Bugün e, tam merkezde üç M Migros'un üzerinde Aya Göktürk sitesinde üç artı bir eşyalı, full eşyalı bir e, kiralık seçeneğim var. Ev gördüğünüz gibi son derece şık aksesuarla döşenmiş, klimalı, e, salondan cam bölmeyle ayrılan bir mutfağa sahip ama balkondaki peyzaja bakışı görmenizi istiyorum. Göktürk'teki konumumuzu burası size çok iyi anlatıyor. Tam merkezdeyiz. Çarşının, şurası Kadir Alkan'ın kuaför salonu ve havuza bakış açımız, e, balkon oturma grubumuz, peyzaja bir bakış daha ve içeriği bir kez daha alalım. Zekeriyaköy'de sonuçlanan onlarca lüks konut işleminden sonra böyle bir kiralığın hemen Göktürk'te transferimden sonra gelmesi e, nihai kullanıcı için de bir şans. Çünkü evde kaliteli malzemeler kişinin kendi kullandığı olduğu için son derece özenle seçilmiş. Ankastrelerimiz, mutfak oturma grubumuz, aksesuarlarımız. Bir koridorun etrafında odalara açılıyoruz. Banyo tuvaletimiz, aksesuarlarımız, odadaki dolaplar zaten son derece şık ve kullanışlı. Gene bir çocuk ya da misafir odamız. Bunlar da arkadaki yeşilliğe bakıyor. Ebeveyn banyomuz ve ebeveyn yatak odamız gene bir beyaz dolapla kombin edilmiş. Son derece şık. Buranın bakış açısı da gene arka bölümdeki yeşillik. Evde e, tüm beyaz eşyalar son derece markalı, kaliteli ve eksiksiz. Onu tekrar belirtmek istiyorum. Küvetli master banyomuz, çamaşır odamız, süpürgemiz. Tekrar üzerinden geçirip bitiriyorum. Gerçekten üç artı bir eşyalı arayanlar için son derece iyi seçenek. Hadi buradan girelim tekrar. Evet, Zekeriyaköy ve Göktürk'te lüks konut anlamında her zaman en iyi seçenekler bazen görünen köyde kılavuz ister diyen Ekrem Yörükoğlu'nda. Aya Göktürk üç artı bir eşyalı.